on üç Kasım iki bin yirmi beş. Bugün Aslan Kenan Tural çiftinin bahçesindeyiz. Değerli dostlar, iki bin yirmi üçten bu yana aşılar yapıyorum ama iki bin yirmi dört diyelim. Asıl yani aşılara başladığım sene. iki yıldır yaptığım aşılar içerisinde en hızlı ve en güzel gelişen anaç bu diyebilirim. Maşallah diyelim. Ee, erik anacı değerli dostlar çok hızlı gelişen bir anaç. Özellikle erik, armut, ceviz, ee, bunlar hızlı gelişen anaçlar. Kayısı, kayısı da çok iyi gelişiyor. Hatta kayısı da şeftali çok güzel oluyor değerli dostlar. Gelişim açısından. Bakın buradaki boyu nereden baksanız iki buçuk metre var değerli dostlar. En uzun kısım. Bugün e, bu videoyu daha önce çekmiştim bu anacı değerli dostlar. Bir ay oldu mu olmadı mı bilmiyorum ama e, hatta şu açıklamayı da yapmıştım. E, parmağımdan büyük kalınlığı. Bakın şuraya bakın değerli dostlar. Neredeyse iki misli parmağımın. Maşallah subhanallah harika gelişti. Bugün aşı bağlarını çözüyoruz. Normalde değerli dostlar başka videolarda da açıklamasını yaptım. Burada da söyleyeyim. Aşı bağlarını ee, bir yaşlı amcamız, onların tabi tecrübeleri bizler için çok önemli. Ee, seneye çözün e, demişler. E, ben bunu çözdüklerim de var, seneye bıraktıklarım da var ama bu çok iyi gelişti değerli dostlar. Bunun en azından gelişimini iyi tamamladı. Ee, çok fazla da bekletmek istemiyorum. Normalde Ağustos sonu, Eylül başı gibi açanlar da var. Ben Kasım'ı bekliyorum. Ee, bazı aşılarımı söylediğim gibi e, seneye bıraktım ama bunu açacağım değerli dostlar şimdi aşı bağını. Aşı bağını çözdüm ama değerli dostlar bakın aşı bağları kaldı burada. Hatta içinde toprak kalanlar da oldu. Yani gelişimi o kadar hızlı güzel olmuş ki ve hızlı gelişmiş ki e, içeriden toprağı da alamıyorum. Yani şu an çözmem bir bakıma iyi oldu. Ee, İnşallah bize bu e, sorun teşkil etmez değerli dostlar. Bakın şu toprağı inan alamıyorum. Yani çok fazla zorlayıp e, aşımıza da zarar vermek istemiyorum. Bakın zaten bunu seneye Allah izin verirse değerli dostlar büyük ihtimal şunları alacağım. Şunları. Şu yani şurada bir iki üç tane şöyle dal, büyük dal bırakmayı düşünüyorum. Ee, dediğim gibi toprağa bakın bazı yerler kaldı. Alamadık. Ee, ama hatta stres de kaldı. İnşallah bu bizim aşımıza zarar vermez değerli dostlar. Çok fazla zorlayıp aşımıza da zarar vermek istemiyorum. Yani kalyus tabakasını hani e, oluşturmuş diyoruz ya veya oluşturamamış. Burası